Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, bugün sizlerle nerede sırada creator almak için şabak terk ediyor. İnşallah creator olurum. Admin'den diye sonra o creator yap. Diye bana hesabıma Pans, Botu, Twist'ka falan istiyorum arkadaşlar. Bir Tobias. Şimdi sizlerle başlıyoruz. Ee, arkadaşlar ne olur like'lar gelsin, aboneler gelsin, yorumlar gelsin. Şimdi bugün böyle yapacağız kombinimize gördüğünüz gibi. Ama videoda yorumlarda benim nasıl kombin yapmamı istiyorsanız yazın arkadaşlar. O kombini uygulamaya çalışıyorum ama eğer bende yoksa kombinde uyan daha güzel bir şey. Yani daha güzel bir şey derken aa, sanırım şey yapıyorum. O kombinlerin turuncu ya da kırmızı diyelim. O kombine uyacak başka bir tişört bulacağım arkadaşlar. Daha güzel olmazsa da siz seçtiğiniz her zaman daha güzeldir bence. Ve arkadaşlar bir sürü var. Önce evleri kontrol edeceğiz. Tamam arkadaşlar. Bir fucking evi, bir ağaç evi, bir roket evi, bir isim bilmediğim ev, Hello Kitty evi, admin, gider evi, gider gider evi. Bir de var da bazı evi. Logan söylemesem daha iyi arkadaşlar. Ee, hamburger evi, Left Çikolatalı ev, Ceza Bayram evi, bu Çin evi, bu moda evi, bu Miracles'ta gelemez. Bak, robot evi, ben bu robot evini çok seviyorum arkadaşlar. Ben bunlar çok bunu harflerden. Şimdi bu da Krame evi arkadaşlar. Bu Hello Kitty evi. Bu Mısır'daki ev. Yanlış seçtim bu. Ay konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu da şey, tek burnu zaten ve kaktüsü niye? Sağda bu Madame Madame yani. Bu da Balık ayvası gelen ev bu okur sihiri. Der bu ev bildiğiniz ev arkadaşlar. Bu Rabia ev, bu şato, bu Marmara'nın evi, bu deniz çekince üstünde gelen kan, pembe konak, bu tam evi, bu işte unuttum arkadaşlar bunun adını. Sanırım tam bu arınca sayfası taşında ilk evine geri dönüyorum. Lütfen like'ları bekliyorum sizden ve kalplerle öpücüklerle. Şimdi ilk önce burada Tom yakalayacağım. Tom yakalayalım ki yok size özel C D'si ulaştım. Bakalım süresi hedef gelmiş mi gerçek? Bir kadar. Arkadaşlar buna error tarafından platform gelmiş.
Şurada da gelmiş arkadaş. Tam gelmiş. Hoş geldin from. Hoş geldin. Tamam, ulaştık. Ama lonton toplamayalım şimdi. Böyle kalsın arkadaşlar. Kanım. Boş boşuna zaman vermem getirdik. Ama sonraki videoda tam var yakalamaca oyunu yapacağız. Sonraki videoda arkadaşlar. Çok güzel video gelecek. Bir arkadaşımla konuşarak bir video çekiyoruz. Peki yalnız atom merkezi daha bak ya ay yakalayamadık, ay yakalamışım. Arkadaşlar o videoda öyle şey yapacağız diye düşünüyorum ama bu masa peşinmeyin, daha güzel videolar da yaparım. Olan şuradan sonra yapalım. Evet. Onların onun bir villası var. Normal villasını gezelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir şeyim var mesela. NehirPKXD'yi çok seviyorum. Fıstı fıstı. Belki de onlar çok mutlu olmuştu. Berkaş yaptı ve kabul etmiş arkadaşlar. Çok seviyorum onu. Ben de inşallah bir gün onunla görüşebiliriz. Benim kanalıma gelebilir. Ve buluşabiliriz. Kanalımda video çekerken ona hayranım. Ve hayranım. Türkiye'de çok seviyorum. Mayı da seviyorum, da Melis'i seviyorum. Ben aşkım bir sürü şey var arkadaşlar. Yani başka kimse yok mu? Henry var benim arkadaşım. Eskiden Elması buldurmuş arkadaşlar. Başka kim vardı? Burada beş aşırı da seviyorum onu arkadaşlar. Miami Kötüye tutuyorsa çok üzüldüm. Altmış cebinde ezmiştim okulda ama şükür ki geri döndü arkadaşlar. Bu arkadaşlar admin'de bayağı bayılıyorum. Yine de bayılıyorum. Ben Tour Game'ini bayılıyorum. Ben bir tık öte seviyorum ama ben sıfır dokuzla ekliyorum. Gelen şimdi şurada gördüğünüz M I yetmiş dört elli yirmi dördün şeyine gideceğiz arkadaşlar. yirmi dört şu villasına gireceğiz. Gezin onun gününe girin istiyorum. Benimkine de girin. Herkese çekim yapmış da. Kaşa orada yeni bir yer yapmış. Çok merak ettim, gireceğim. İnşallah buradan bir de beğenir video. Arkadaşım ve YouTube'da seviyor. Arkadaşlar kötü olmamış. Ay ben benim olan fotoğrafını koymuş. Canı çok karışır. Saat bitsin yavaş koymuş adını. Belki güzel oluyor ya arkadaşlar. Müthiş oluyor. Ramanın gölge yerine girip diğer diğer derim. Arkadaşlar şunu benim de göstereceğim. He? Oyunlarımı giremiyorum. Şurada tekrar dünyaya geri dönüyorum.
Bir yerde geldim. Onlarım yani çok da olmayabilir ama mutfağın ben bir yerim. Ben şimdi arkadaşlar ben yemek yeme parti içerisinde Niyota P K T her yapmıştım. Çünkü şu mahallelerini doğal sonra ve yeni bir yer yapmış. Ben işte istedi yapacağım da param yok. Deneyelim bunu en azından. Ben de galiba başardım. Şurada diyoruz. Daire şeklinde bir yer yaptım. Bu yere neler yapabiliriz? Güzel. Nasıl buldur olmak istiyorum. Zaten burada olsam kadro almaya aşırı yaklaşmış olur. Şey tanıtma. Yorumları bekliyorum. Diğer videomda yorumlarda güzel şeyler açacağım eminim. Yorumlardan gözüm kapalı bir tane seçeceğim ve onların tümün dediğini yapacağım. Ama inşallah yorumlarda güzel çıkacağınıza eminim. Ve inşallah bağlanacağım. Gönlünüzden geçen kişi olur. Benim gönlümden kimse geçemiyor çünkü daha ben bunu küçük istiyorum. Ama herkes iyi kişi yazacak. İyi çıksın derken yani anlamlı kadar. Merak etmeyin. Beni seven birileri vardır inşallah burada. Görünüp kırmadığınız yerler olsun da birazcık saçmaladım, çok özür dilerim. Çok özür dilerim sizden arkadaşlar. Birazcık karıştırdım. Eee, yine şey sanırım bu diğer saçmaladım. İlk videomdan biri. Zamanda üstüne hoşuma gitti. Da yorumlardan bekliyorum. Benim gönlümden herkesin olması istiyorum. O zaman şöyle yaparım arkadaşlar. Herkesin çıkması için herkesinkini birleşik bir fikir yaparım. Herkes yorumlara varsa.
Ben herkese kalp bırakacağım. Ama geç görürsem özür dilerim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah beğenirsiniz ve like atın, abone olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlarım. Canlarım benim.